Arkadaşlar merhaba. Sokak sohbetlerimiz için bugün yine İzmir sokaklarındayız. Bugünkü sohbetimizin konusu insanların bu hayattan beklentileri nelerdir? Acaba beklentilerini sadece Türkiye ortalaması yetmiş üç sene olan bu dünya hayatı için mi kuruyorlar? Yoksa ahiret hayatı için de bir hedefleri, beklentileri, yapmak istedikleri var mı? Buyurun cevapları beraber izleyelim. Gel. <laughs> Herkes aynısını söyledi.
Zamanım yok hiç ama. Tamam.
Herkesin bir zamanı yok kardeşim ya.
Tamam, evet, yardımcı olayım ben de.
Tamam. İsim ne?
Semih.
Ömer, ben de kardeşim memnun oldum. Bir sorumuz olacak.
Memnun oldum.
Yardımcı olursan biz daha çok memnun olacağız ama.
Tamam, memnun oldum o zaman hep beraber.
Tamam kardeşim. Şimdi bu dünyaya geldin. Annen baban seni doğurdu.
Evet, geldik.
Yaşayacağım ve öleceksin. Doğru mu?
Evet, doğru.
Ha, senden beklentiler neler bu hayatta? Kim ne bekliyor?
Benden.
Ve önem sırasına göre.
Önem sırasına göre.
Tabii.
Annem, ailemin beklentileri var.
Ha, bir annem babam diyorsun yani.
Ha, evet. Kendi beklentilerim var.
Hani Allah'ın beklentilerinin hiç önemi yok bizim için.
Ya Allah'ın beklentileri derken kişisel bir şey bu, değişebilir yani.
Mesela aynı dinden miyiz?
Ya Müslümanım, sen bilmiyorum sen evet, elhamdülillah, evet.
Elhamdülillah ben de Müslümanım. Rabbin senden ne bekliyor kardeşim? Ne kadarını gerçekleştirebiliyorsun?
Ne bekliyor? Ya bunun ibadet etmeyi bekliyor, namaz kılmayı bekliyor. Oruç tutmayı bekliyor.
Yapabiliyor muyuz?
Yani yapabiliyor muyuz? Yerine göre yapabiliyoruz. Yerine göre yapamıyoruz.
Nasıl yani? Bayramdan bayrama mı? Cumadan cumaya mı? Yoksa beş vakit mi?
Ya beş vakit tabii o kadar <laughs> yapamıyoruz da yapabildiğimiz kadar yani.
Ne- Niye yapamıyoruz kardeşim peki?
<laughs> Niye yapamıyoruz? Çünkü dünya garip bir yer çünkü.
Çok garip bir yer değil mi?
<laughs> Aynen.
Yani bizi Allah yolundan alıkoyan o kadar çok sebep var ki, o kadar çok, hele bir de gençsen o kadar cazibedar böyle bizi o yoldan alıkoymaya çalışan etkenler var değil mi?
Şimdi nereye doğru gidiyor <laughs> muhabbet, ben onu da anlayamıyorum.
Muhabbet bir yere <laughs> muhabbet bir yere gitmiyor kardeşim.
<laughs>
Neden yapamadığımızın sebeplerini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Yani neden? Bunda bir sürü etken var. Arkadaşlarımız var, kendi isteklerimiz var. Yani cazip gelen, dünyanın cazip gelen başka şeyleri var.
Mesela namaz kılmaktansa PES oynamak daha çok cazip bir şey değil mi?
Yani yerine göre evet o gelebiliyor. Bazen de imana gelince <laughs> namaza vurduğun oluyor kendi.
<laughs> Peki kardeşim o zaman şöyle toparlayalım.
<laughs> Evet, toparlayalım.
Ş- Şöyle toparlayalım. Kur'an'ın tefsirinde diyor ki insanın bu dünyaya gönderilişinin hikmeti ve gayesi Haliki kainatı tanımak, yani bu kainatın yaratıcısını tanımak ve ona abd ve asker olmaktır.
Evet. Evet.
Yani kul olmak, kulluk vazifesini yerine getirmektir diyor.
Tabii.
Yani annenizin babanızın isteği, okuduğunuz okulu bitirmeniz, üniversiteden sonra güzel bir maaşlı olan bir işe bağlanmanız veya evlenip çoluğa çocuğa hatta güzel bir eşiniz olması falan değil demek ki kainattan. Yani bizden beklenenler bu değil.
Ya şimdi bu yorumdan yoruma değişebilir. Sen bunu farklı yorumlayabilirsin.
Şöyle bir yorumlayayım kardeşim. Matematikle aran nasıl?
Yani iyi sayılır.
Yani mesela şöyle söyleyeyim. Herhangi bir sayıyla bu bir trilyon da olabilir. Sonsuzun kıyas edilemeyeceğini biliyor olmamız lazım.
Yani muhakkak.
Yani bu hayattan bizim beklentilerimizin hepsi en fazla yaşayan kaç sene yaşıyorsa, yani yüz sene yaşasın hadi, yani Türkiye'de ortalama yetmiş üç yıl da yani yüz elli sene yaşasın diyelim, yüz elli senelik.
Evet. Tamam.
Onun yanında karşısında bizi bekleyen sonsuz bir hayat var, doğru mu?
Tabii doğru, muhakkak evet.
Sence onun yanında ne kadar kişiden kişiye göre değişir bu beklentiler veya önem sırası veya Ne olabilir?
Ya yaşadığın hayata göre değişebilir bu işte. Ben yaşadığım hayatta bu hayatta yani mutlu olmayı seçip diğer hayatta mutsuzluğu göze alabiliyorsam hayatı ona göre yaşayabilirim. Ama yani işte alan vardır bunu yapanlar var, şey yapanlar var.
Alabiliyor musun? Ve alan var mıdır? Bence bilerek alan yoktur da bilmeyerek alan çok kişi vardır. Doğru mu?
Yani dünyaya, onun dünyaya bakış açısı öyledir.
Yani aslında bak çok güzel bir noktaya çok güzel bir noktaya temas ettin.
Bakış açısıdır bu.
Şöyle söyleyeyim kardeşim sana. Mesela ben sana desem ki kardeşim ben sana şimdi cebimden on lira vereceğim. Tamam mı?
<laughs> Versene onu.
Bu birinci alternatif.
<laughs> O kadar yardım ettim bak.
Vereyim kardeşim, ayıp ediyor. <laughs> Vereyim, ayıp ediyorsun.
<laughs> Öğrenci.
Tamam. on lira vereceğim, şimdi vereceğim. Ha, bir de diyorum ki kardeşim ben sana otuz sene sonra gel beni bul.
Tamam.
Ben sana elli lira vereceğim.
Evet.
Hangisi cazip?
Hangisi cazip?
Yani şimdi on lira almak elli sene sonra ara ki bulasın beni, doğru mu?
Yani şu an ihtiyacım var, ihtiyacım varsa evet alabilirim ama ihtiyacım yoksa da on liraya tamah etmeyebilirim.
Ya ikisinden birini seçmek zorunda kalsın.
Şu an param, şu, şu an cebimde param var, seçmiyorum ben.
Tabii ki on lirayı seçeceksin. Tamam kardeşim sana yani <laughs> kardeşim şöyle söyleyeyim.
Seçiyorum evet. on lirayı seçiyorum. on lirayı alabilir miyim? <laughs> Evet.
İnsanın fıtratı yani kendi yapısı istiyor ki hazır hemen bir lezzet varsa şimdi gelecek.
Evet. Doğru evet.
İleride gelecek olandan çok daha iyidir o yani, öyle mi?
Beklemeyiz ya. Hayatı günlük yaşıyoruz burada.
Ha,
Belki siz de öyle, ben de öyle. Günlük yaşıyoruz burada hayatı.
ha. Aynen öyle kardeşim.
Günlük şeyler tabii daha cazip geliyor.
O yüzden şimdi mesela PlayStation oynamak hemen oynuyorsun, lezzetini alıyorsun, doğru mu?
Yani.
Hayrola ya, ne arıyorsunuz?
Amca önemli sorularımız var.
Ne sorusu?
Çok önemli amca.
Sözler Köşkü önemli.
Evet amca.
Nereden?
Sözler Köşkü'nden amca.
<laughs> Kim bu?
<laughs> Burası bir dernek amca.
He.
Böyle İslami bilimsel sorulara cevaplar aradığımız bir dernek.
İyi.
Ben de senin yanına...
Hayır bak.
Amca dur ben senin yanına geçeyim şöyle ya.
Gel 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 ya, gençlik ulaştı bana.
Seninle biraz röportaj yapalım.
He. Evet buyur.
Amca yaş kaç?
altmış beş.
Önce isminizi sorayım pardon.
Hasan Keçeli.
Hasan amca. Benim ismim de Ömer amca.
Sağ ol <laughs> Ömer amca.
altmış beş yaşındasınız değil mi amca?
Evet.
Amca hayattan beklentiniz ne?
Hayatta ne olacak bundan sonra beklentim? Güzellik, sevinç, hoşgörü, zenginlik.
<laughs> Bu saatten sonra.
Evet tabii ya.
Peki amca benim yaşımdayken yani yirmi üç yirmi dört yaşlarınızdayken hayattan beklentileriniz neydi? Ne kadarını gerçekleştirebildiniz? Ne kadarını gerçekleştiremediniz?
Çok şey bekliyordum hayattan da.
Ne gibi?
Evim olsun, arabam olsun, bağım olsun, bahçem olsun.
Oldu mu?
Şükürler olsun hepsi oldu.
Çok güzel amca.
Evet.
Peki ben size bir şey daha sorayım. Şimdi altmış beş yaşına geldiniz, hepsi var. Ben yirmi üç yaşındayım, hiçbiri yok.
Evet.
Doğru mu?
Evet. E sen de çalış, sana da senden olacak.
E peki ikimizin de inşallah inşallah.
<laughs> Evet.
Peki amca bir şey söyleyeceğim.
He.
Bu dünyada gelip de buradan gitmeyen yok, doğru mu?
Evet de tabii canım muhakkak.
Şimdi bu bütün kazandıklarından ayrılacak olmak, hepsinden aynen öyle.
Sultan Süleyman'a kalmadı. Evet.
Öldükten sonra peki nereye gitmeyi planlıyorsun amca?
Ha. Cennete gideceğim.
Ha, inancımız var yani ahiret inancı.
Evet tabii muhakkak.
Peki bu dünyaya geldik, yaşadık, öldük. Allah bizden ne istemişti, ne kadarını gerçekleştirebildik?
Ha ne istemişti Allah? Çok şey istemiş ama biz e, Allah'ın
Ne kadarını gerçekleştirdik amca?
Dedi, beş vakit namaz kılamadık.
Kılamadık.
E, cuma namazına gittik, bayram namazına gittik.
Allah kabul etsin.
Dualarımızı ettik ettiğimiz kadar ya.
Oruç.
Oruç tuttuk.
Allah kabul etsin.
Biraz. E şimdi tutamıyorum ama başka. E, tansiyon problemi var, şeker, kalp var, hastalık var.
E, yani
İdare ediyoruz ya.
peki gençken ne problem vardı abi, namazlarımızı kılamadık?
Bugün tuttuğum Allah aşkına. Vallahi onu bilmiyorum ya. Bir problem yoktu.
Yani şey mi geldi bize hani böyle hani kılsak da olur kılmasak da olur ya.
Ha, öyle oldu evet.
Öyle mi oldu?
<laughs> Öyle oldu.
Peki öyle mi? Öldükten sonra dirileceğinize inanıyor musunuz mesela?
Tabii ki.
Peki e, yani sizi ne bekliyor öldükten sonra?
Öldükten sonra bizi bekleyen, biz bu dünyada ne yaptıysak karşımıza o çıkacak öbür tarafta.
Onu soruyorum. Ne yapmamız istendi, ne yaptık? Yani yarım saat sonra öleceğinizi bilseniz içiniz rahat mı veya ne yapardınız?
Yarım saat sonra öleceğimi bilsem. Benim içim rahat o konuda. Yani
Yani diyorsunuz ben doğrudan transit cennete inşallah.
yok, cennete diye bir şey yok. A- Hani sonuçta peygamberin bile günahı var. Yani hiç kimse günahsız değil.
Peygamberlerin günahsızlık sıfatı var, ismet sıfatı var ama peygamberler dışında bütün insanların günahı var, doğru.
Zaten biz günahsız olsak peygamber oluruz. Öyle bir deyim var hani.
Mümkün değil günahsız olmamız.
Yani yani tabii ki deli deli, deli
Mesela en son ne zaman dua ettik?
namazda az önce ikindi de.
Yani beş vakit namaz kılıyorsunuz.
Allah aşkına.
Maşallah çok güzel. Bizim de duymak istediğimiz cevap buydu. Buyurun, çekinmeye gerek yok.
Röportaja girmeyeyim. Acele, acelem var gerçekten.
Kardeşim bekle iki dakika.
Gerçekten acelem var. Neyle ilgili peki?
Bir soru yöneltiyoruz. Bu konuda sizden bir cevap istiyoruz.
Tabii.
Öncelikle isim alayım.
Cumali.
Cumali.
Tahsin.
Tahsin. Ben de Ömer kardeşim, memnun oldum.
Memnun oldum ben de.
Cumali, bu hayattan beklentin nedir kardeşim?
<laughs> Bu hayattan beklentim.
Okuyor muyuz?
Okuyorum. Aynen.
Hangi okul?
Ege Üniversitesi.
Üniversitedeyiz yani. Kaçıncı sınıf?
üç.
Üçüncü sınıf. Yani güzel bir iş bekliyor ailen senden mutlaka.
Tabii tabii.
Veya evlenmeyi bekliyorsun. Ha, bunun dışında hedeflediğin başka şeyler var mı?
Aynen.
Merak ediyoruz.
Yani gezmek, Avrupa seyahati falan. O tarz şeyler hedeflediğim.
Peki kardeşim, altmış yaşına geldiğin zaman beklentilerin ne kadar değişecek?
Çok değişir.
Ne gibi?
Ne gibi? Hiçbir şey beklemem o zaman da.
Peki kardeşim, senin için bu dünya hayatı sadece bu dünyadan mı ibaret?
<laughs> Elbette hayır. Ondan sonra namaza başlayacağım zaten <laughs> muhtemelen.
Kaç yaşından sonra başlayacaksın?
elliden sonra.
Niye elliyi bekliyorsun?
İş işten geçtikten sonra.
<laughs> Peki kardeşim, şeytan o zaman seninle çok daha fazla uğraşacak. Diyecek ki ya Cumali elli sene boyunca yatmışsın kardeşim. Bu saatten sonra namaz kılacaksın. Bak diyecek mesela İbrahim kardeşin altmış senedir namaz kılıyor çocuk. O kadar mübarek. Şimdi o da cennete gidecek, sen de cennete gideceksin. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
E peki samimi geliyor mu? Şeytan seni bu şekilde kandıracak.
Yani şeytanın yaptığı samimi gelmez.
Peki kardeşim, ne bekliyorsun öbür tarafa hazırlanmak için?
İlla saçına aklar düşmesi, eline baston gelmesi mi lazım kardeşim?
Tabii e- elbette. Ya bunun içinde zaten sürekli bu çelişkide yaşıyoruz. Yani hayatımız boyunca ama ya ortam müsait olmuyor ya da ne bileyim bir şekilde şeytan seni uzaklaştırıyor o şeyden.
Peki teşekkür ediyorum. Kardeşim merhaba.
Merhaba.
İsim?
Emre.
Hangi okula gidiyorsun kardeşim?
Okula gitmiyorum.
Çalışıyorsun.
Aynen.
Ne iş yapıyoruz?
Restoranda çalışıyorum.
Çok güzel. Şimdi sana bir soru kardeşim.
Aynen.
Sence insanın bu dünyaya gelmesinin, gönderilmesinin amacı ne? Niye yaşıyorsun?
Evet. Mantıklı. Güzel soru. Ne bileyim abi.
Niye kardeşim, yaşayan sensin.
Takılıyoruz öyle ya. Sıkıntı yok. <laughs>
Bizim bunları araştırıp eee, konuştuğumuz, bunun üzerine sohbetler yaptığımız hem bilimsel hem İslami olarak bir yerimiz var. Sözler Köşkü adı altında. Belki duymuşsundur. Sana kartımızı verelim. Seni bekliyoruz orada. Bu soruların cevaplarını orada arıyoruz.